Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir mukbang videosuyla daha karşınızdayım. Bugün KFC'den, KFC'den bir menü aldım. Hamburger menü. İçerisinde patates kızartması da var. Böyle güzel tavuk toplarımız da var. İçeceğimiz de mevcut. Hadi bakalım, bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun. <laughs> Bunları nereye koyalım ilk önce? Onu şöyle bir ayarlamasını, dizaynını yapalım istiyorum. Şöyle. Hatta şunu biraz daha açsak sanırım daha mantıklı ve keyifli olacaktır. Geçen seferki videomda biliyorsunuz ki umarım izlemişsinizdir ve bir Domino's'tan pizza söylemiştim. Küçücük boy. Şu kadarcık böyle küçücük bir boy böyle bir pizza söylemiştim. <laughs> Ama doymuştum. Şimdi nereye gitti o ya? Altındaymış. Altındaymış, altındaymış, altındaymış. Bugün kendime izin veriyorum. Doyasıya alacağım bu kalorileri. Sonrasında zaten evdeyiz. Evimizde ne yapacağız? Spor yaparız. Bir şeyler buluruz yapacak. Bahçeye iner, koşarız. Yani yapacak şey çok arkadaşlar. <laughs> Vakit geçirmek adına yapacağımız şeyler çok. Bu da ben menü sipariş vermeyi başaramıyorum ve beceremiyorum sanırım. <laughs> Bu da küçücük gelmiş. <laughs> Arkadaşım şu boyutları yazın, boyutları. <laughs> Boyutları yazın. Ben çok sık söyleyen biri olmadığım için tabii haliyle boyutlarını bilmiyorum. <laughs> Siz daha başarılısınızdır bu konuda. Şimdi bunu da açacağım, köpürecek. <laughs> Köpürmedi. Benim şansım. Videonun da şansı yaver gitti. Kolamızı da şöyle koyalım. Bu sefer bardakla içeceğim. Dışarıda biraz kar var ama bu bayağı sıcak ya. Demek ki bunları iyi yerde tutuyorlar. Soğumuyor. Şimdi arkadaşlar yeniden hoş geldiniz. Bugün menümü görüyorsunuz. KFC'den bir menü söyledim. Orta düzeyde bir menü. Çok kalorili bir menü. Yağlı olduğundan dolayısıyla Çok fazla büyük bir menü değil ama ben doyuyorum. O yüzden böyle devasa şeyler söylemiyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın. Umarım doyarım. Bunu şöyle sallayalım. Afiyet olsun size, iyi seyirler olsun. Şimdi gelelim esas konuya. Arkadaşım, senin sevgilin niye yok? Hı? Anlat bakayım ha. Ha? Niye yok? Ya senin el yüzü düzgün bir adamsın. Hani kariyer olan bir adamsın. İşinde gücünde olan bir insansın. Karakterli olduğunda az çok belli. Omurgan olduğu da az çok belli. Ama sen hocam niye sevgilin yok? Hayatında niye biri yok? Vallahi zor bir soru. Soru cevaplamadan önce çok düşünmem lazım. Bana biraz müsaade. Ben biraz düşüneyim. İşin şakası ve geyiği bir yana. Ama hayatımda neden biri yok sorusuyla çok sık karşılaşıyorum. Çevremden, gündelik yaşantımda denk geldiğim, tanımadığım, tanıdığım insanlarla, sizlerin yorumlarıyla karşılaşıyorum. Aslına bakarsanız sevgiye inanan bir insanım. Yani çok da böyle sevgiden uzak duran, hayatına birini alma durumundan imtinayla kaçan bir insan olmadım. Tam aksine sevgi insanı olduğumu düşünüyorumdur. Sevilmeyi seven bir insan olduğumu düşünüyorum. Ama ben de tabii ki ilişkiler yaşadım arkadaşlar.
Bunlar çok uzun soluklu ilişkiler olmadı. Burada onların nedenlerini, sonuçlarını, sebeplerini konuşmak biraz yersiz olur çünkü karşı tarafa da yazık. Yani onların böyle arkasından konuşmak bana yakışmaz. Ama şöyle söyleyeyim, tabii tekrar taraflı bir yorum olarak gelecek size bu ama ben bu konuda biraz sütten çıkmış ak kaşığım. Yani cidden çok yaralanan, ilişkiyi sevdim mi böyle nasıl söyleyeyim size, değer verircesine seven. Gerçi bu dostluklarımda da böyle olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlıklarımda da, iş arkadaşlarımda da. Eğer birinden bir olumlu elektrik aldıysam, ki bu sevgili anlamında hayatına alacağım insan anlamında çok daha farklı oluyor. Farklı bir insana dönüşebiliyorum. Hemen aklınıza şu gelebilir. Hani kıskançlıktan mı acaba bitiyor ilişkiler ya da ne bileyim o başlama evresinde başlamadan o flörtleşmeler bitiyor filan. Düşünebilirsiniz. Hayır, öyle değil. Çok kıskanç bir insan değilim. Öyle olduğumu düşünmüyorum. Yani anlamsız derecede kıskançlık yaptığımı düşünmüyorum. Sadece bilgilenme kısmında biraz eksik bırakıldığımı düşünüyorum. Yani nereye gittin? Kimler var? Ya da ne bileyim, bugün ne giydin? Kısa mı giydin? Uzun mu giydin? Ne bileyim yani. Böyle triplerim, öyle isteklerim, beklentilerim hiçbir zaman olmadı. Ama şöyle söyleyeyim. Aldatıldım mı? Dibine kadar aldatıldım. Tadam! Aldatıldım arkadaşlar. Aldatılmayan var mı ya? Hı? Aldatıldım, aldatıldım, aldatıldım. Ama aldatan sanırım öyle süslü süslü cümleler, kelimeler kullanmıyorum ama yani kendini aldatır. Gerçekten öyle. Yani mutlu olamaz ki. Aldatan eğer işin içinde, kendi içinde, özünde farklı durumlar yoksa karşılıklı yaşadıkları, cidden bir Bunu ben tabii kendi tarafımdan anlatıyorum ama bu işin bir de erkek kısmı da var. Yani şöyle <laughs> yanlış olmasın. Şu anlamda söylüyorum. Hani erkekler de kadınları aldatabilirler. Kadınlar da erkekleri aldatabilirler. Ben tabii ki bir kadın tarafından aldatıldım. <laughs> Yanlış kelimelere mahal vermeyelim. O yüzden kendi aldanıyor arkadaşlar. İnanın hayatı yani beni aldatan insanların hayatı da çok güzel gitsin isterim. Yani ben böyle bir adamım yani. Yapacak bir şey yok ona. Benim genlerimde, genetiğimde bu var. Ben çok karşı tarafa küfür edemiyorum o konuda. Aldatılsam da çok üzülüyorum. Çok kırılıyorum. Ama bunun karşılığında yapacak bir bedduam yok. Mutlu olsun yani, yapacak bir şey yok. Demek ki ben bir yerlerde eksik bir duygu vermişim ya da eksik bir <clears throat> hissiyatımı karşı tarafa geçirmişim, aktarmışım. Herhalde o yüzden diyorum. Eskiden öyle düşünüyordum. Dolayısıyla aldatıla aldatıla ya da çevrenizdeki ilişkilerin kalitesini, düzeysizliğini, yalanını dolanını gördükten sonra yani hanginiz bir ilişki istiyor ki? Ama %100 hepimiz sevilmeyi isteriz, sevmeyi isteriz. Bunların hepsini ararız. Bunlarda herhangi bir sıkıntı var mı? Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü hepimiz insanız ya. Yani en basit, en yalın tabiriyle insanız. Etten, kemikten, duygudan oluşmuşuz. Bu duygularımızı da birine aktaracağız. Ve ondan bir karşılık bekleyeceğiz. Ondan bir karşılık gelmesini bekleyeceğiz. Bu arada belki size sesi ulaşıyordur. Ondan emin değilim. O yüzden videoda editleme yaparken belli olacak. Şu an arkada Tarçın yemek yiyor. <laughs> Kutur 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 yemek yiyor. Onun da sesi şu an böyle tık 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 arkadan çıkıyor. Ama ortamdaki loş ışığı tabii şey görüyor. Yani bir kaçma noktası görüyor. Hemen çıkıyor ortaya.
Yani ne diyordum? Bunların çevremizdekilerin ilişkilerini, etrafımızdakilerin ilişkilerini göre göre ilişkiden soğuyorsunuz. İnsanlarla ilişki kurmaktan kaçıyorsunuz. Ve bu suç sürekli karşı tarafın değil. Bu suç hepimizin. Bu suçta ben de varım. Bu suçta siz de varsınız. Bu suçta sen de varsın. Sen de varsın. Herkes var. O yüzden bunun tabii bir sonucu oluyor. Bendeki yansıması sonuç olarak ilişkiye güvenmeme, ilişki istememe ve şöyle bir durum var. İstememe düzeyiniz ne kadar, zamanınız ne kadar artarsa o kadar da soğuyorsunuz zaten. Ve bunun bir geri dönüşü de olmuyor. Duygusal anlamda da olmuyor. Size %100 meç eden biri sizinle çıkmadığı sürece bu da değişmiyor. Bu da nasıl bir yani acaba şöyle mi? Hani ben böyle düşünüyorum diye mi karşıma biri çıkmıyor? Yoksa ben düşündüğüm için mi? Belki iki tane şey oluyor. <laughs> Yani ben istemediğim için mi karşıma biri çıkmıyor, yoksa hayat bunu bana göndermiyor mu? Enerjimi yaydığım için. Bu ikisi bence cidden önemli. Yani beni izleyenler, beni takip edenlerin arasında mutlaka sevgilisi olan vardır, olacak olan vardır, flörtleşen insanlar vardır. Yorumlarda bunlardan bahsederseniz küçük küçük özeline girmeden tabii isteyen girebilir. Merak ediyorum. Yani sevgilinizle nasıl katlanıyorsunuz demeyeyim de, yani o mesafeyi nasıl ayarlıyorsunuz? O duygusal anlamdaki mesafeyi nasıl ayarlıyorsunuz? Sonsuz güveniyor musunuz? Sonsuz güven diye bir şey yoktur gerçi ama yani ne kadar güveniyorsunuz? Güvenmediğiniz noktada bırakır mısınız? Ya da ayrılan siz mi olmak istersiniz yoksa karşı taraf mı? Bunu bana yazabilirseniz sevinirim. İnanın hani benim yaşımı zaten biliyorsunuz. Beni takip eden insanlar biliyor. Ama bu videoyla beraber beni tanıyacak olan insanlar da tabii ki söyleyebilirim. Ben 37-38 yaşındayım. Yani Hayatımda birinin olmaması için herhangi bir nedenim yok. Biraz önce saydığım sebepler, güven eksikliği, bu kendinize de güvenmemenizle de ilgili, ilintili olabilir. Yani kendinize güvenmemeniz, karşı tarafa güvenmemeniz, yani karşı cinse güvenmemeniz, çevresine güvenmemeniz. Ama bu kadar güvenmeme çemberi oluşturursanız çevrenizde, o da sizin için bir sıkıntı oluşturacaktır. Onu da yapmayın derim. Evlilik çok zor bir müessese. İnanın. Ben daha flörtleşmeden falan bahsediyorum. Ki evlilik yani inanılmaz sabır gerektiren, hani karşılıklı anlayış, anlaşma gerektiren bir şey bence. Bir müessese. Ama çok büyük saygım var. İnanın kendilerine çok büyük saygım var. Bunu yürütebilenlere, karşılıklı saygılarını yitirmemiş olanlara, aslında yitirse de bir şekilde devam yolunu bulanlara, çocuklarını yetiştirenlere, yetiştirmeye çalışanlara, gerçi çocuklarını yetiştirmeye çalışanlar genellikle kadın tarafı oluyor ama anneler oluyor haliyle. Babaların bu konuda pek bir iş bittikten sonra çok katkısı olduğunu düşünmüyorum. İnanın bunlar benim konunun başına dönersem neden hayatımda birinin olmadığına dair verebileceğim sorular, verebileceğim örnekler. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yani siz de benim gibi bakıyorsunuz duruma. Yoksa ya arkadaş ben ama yani önüme gelenle bir şekilde flörtleşiyorum. Oluyor ya da olmuyor. Ama ben bunu deniyorum diyorsunuz. Ben denemeyenlerin tarafındayım.
Denemekten yılanların tarafındayım. Belki de o yüzden hayatımda biri yok. <laughs> Bu arada KFC'nin patatesini sevmedim. Yani biraz donuk geldiler. Yani sıcaklık anlamında da biraz sorunlu idi. Ama tavuklar bildiğimiz KFC. Fazlaca yağlı. <laughs> Ama fazlaca güzel. Bugün kendim bu anlamda ödüllendirmek istedim. Biraz yağlı da yemek lazım. Yağ da lazım yani. Aldığınız yağlar sonra spor yaparsanız kasa dönüşmüyor ha. Öyle bir yanlış bilgi yok. Yani öyle bir yanlış bilgi var. Doğru değil yani. Dönüşmüyor. Öyle bir dönüşüm yok gençler. O yüzden onu bilerek tüketin. <laughs> Yeterince yağlandım. Zaten beni şu yağlı halimle gören bir hanımefendi herhalde hayatını istemezdi diye düşünüyorum. Ya da bu muhabbetlerden hoşlanan bir hanımefendi isterdi. Bilemiyorum. Güvensizlik hepimizin sorunu. Dostlarımızla olan güvensizlikten tutun. Ailenize olan güvensizlik. Kendinize olan güvensizlik. Benim hayatıma birinin girmemesiyle alakalı en genel sebep bunu sayabilirim. Güvenemiyoruz. Kime güveneceğiz? Kime güveneceğiz arkadaşlar? Hiç kimseye güvenemiyoruz.
Bugün KFC'den bir burger menü aldım. Seçilmiş menülerden idi. Yemekteyizden. Yemekteyiz diyorum ya. <laughs> Aha, yemekteyiz ne? Yemek sepetinden bir sipariş verdim. Şöyle söyleyeyim. Bir kere patatesini beğenmedim. Yani bana dediğim gibi donuk geldi, biraz soğuk geldi. Ama tavuklarını beğendim. Tavukları güzel, kanatları, butları güzel. Hamburgeri de çok kötü değildi. Yani küçüklüğü bana yetti ama biraz açsanız, biraz fazlaca yiyorsanız, fazlaca tüketiyorsanız bu menü size yetmeyebilir. Biraz daha büyük, hani çift hamburgerli bir menü tercih ederseniz size daha yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Neden hayatımda biri yok sorusuna, sorunsalına cevap vermeye çalıştım. Lütfen bu videolarımın daha devamlı gelmesini istiyorsanız ve başka videolarımın da, başka içeriklerimin de oluşturulabilmesini istiyorsanız ve sizinle paylaşılmasından yanaysanız lütfen kanalıma abone olun. Lütfen kanalıma abone olun. Kanalıma abone olun. <laughs> Olmasanız da canınız sağ olsun ama lütfen kanalıma abone olun. Kendinize dikkat edin. Ben buraları toplayacağım. Siz kendinize dikkat edin. Umarım bütün videolarımı izliyorsunuzdur ve bütün videolarıma yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.